Merhaba, işte sizler için yeni bir hikayemi daha seslendirdim. İyi seyirler. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilir, videoya yorum yazabilir, videoyu beğenebilir veya paylaşabilirsiniz. İşte hikayem. Çekirge benim dostum. Sonbaharı bana sever misiniz diye sorarsanız evet derim ve eklerim. Çünkü o bir sanat derim ve anlatmaya başlarım. Bu mevsimde renklerin bütün tonunu görebilirsiniz. Sarının, kahverenginin, yeşilin ve hatta çevrenize çok iyi bakarsanız kızılın tonlarını yakalarsınız. Yağmur yağdığı zaman burnunuza gelen toprak kokusu öyle güzeldir ki bu kokuyu tarif bile edemezsiniz. Bu yağmur toprak içindeki canlıların yazdan kalma susuzluğunu giderir. Ağaçlar son kez bol su içtiğinin farkındadır. Aslında bu dönemde ağaçlar derin kış uykusu için suyu köklerine çokça alırlar. İlkbahara köklerimiz sağlam olsun ki meyvemiz bol olsun diye. Sonbaharda Ağustos böceklerinin sesi azalmaya başlar, çekirgeler kaybolur, karıncalar daha fazla yiyecek taşımak için hızlanır, arıları pek göremeyiz. Kelebekler kanat çırpmaz. Ama yine doğa rengarenktir ve bu çok güzeldir. Kuş sesleri sarar etrafı. Bir bakarsınız göçmen kuşları geçer üstünüzden ve iyi yolculuklar diye bağırırsınız. Onlar da teşekkür ederek uçup giderler. Peki ya siz sonbaharı sever misiniz? İşte bu düşüncelerle uzaklara dalmış karşımdaki sonbahar manzarasını seyrediyordum. Balkon duvarımda uzun kalın bacaklı, ince uzun antenli bir çekirge bana bakıyordu. Çekirgeyi kitaplardan biliyordum. Yakından çekirgeyi görmemiştim. Meraklı gözlerle onu inceledim. İri gözleriyle o da beni inceliyordu. Şimdiye kadar çekirgenin sıçrayıp uçması gerekirdi. Peki neden uçmadı? Merak etmiştim. Üstelik öyle yavaş hareket ediyordu ki tembel hayvan gibiydi. Nasıl düşünemedim? Dün hava yağmurluydu. Belki açtır. Balkona küçük bir ekmek parçası koydum. Biraz bekledim. Oysa o ekmekle ilgilenmiyordu. Biraz beklesem iyi olur dedim. Hava hala kapalıydı. Uzaklardan yağmur bulutları geliyordu. Balkonun penceresine iyice yanaştım. Yağmurlu havalarda söylemeyi sevdiğim şarkı aklıma geldi. Belki söylersem çekirge hareketlenir diye düşündüm. Söylemeye başladım. Aa, inanamıyorum. Şarkı ve dans işe yaramış. Çekirge cama gelmiş. Şarkıyı sevdin mi? Bacağını oynattı. Tekrar söylemeye başladım. Çekirge biraz daha yaklaştı. Ayaklarıyla aç pencereyi der gibi vuruyordu. Pencereyi açtım ve hemen merhaba dedi. Şaşırdım ve kulaklarıma inanamadım. Çekirge konuşmuş olamaz ki, biraz bekledim.
Neden öyle bakıyorsun? Merhaba dedim. Affedersin, merhaba. Çekirgesin ya, nasıl konuşabiliyorsun diye biraz şaşırdım. Çekirge güldü ve konuşmaya devam etti. Bir tek siz insanlar mı konuşuyor sanıyorsun? Evet, elbette ya başka? Evrendeki bütün canlılar kendi aralarında konuşabilir. Annem sizin dili konuşabildiği için ondan öğrendim. O nedenle çok iyi konuşabiliyorum. Peki karıncalar konuşabiliyor mu? Elbette. Ya ağaçlar? Dedim ya, bütün canlıların bir dili var. Doğrusu bu dilleri çok merak ettim. Kim bilir neler konuşuyorsunuz. Seni biraz dalgın gördüm. Öyle uzaklara bakıyordun. Üzgün olduğumda bu manzaraya bakıyorum. Beni biraz rahatlatıyor. İşte hayaller kuruyorum. Bugün de yağmurlu bir gün. Seyretmek istedim. Tıpkı benim gibisin. Birine kırıldığım zaman çok üzülüyorum. Hemen çam ağaçlarının en üst dalına konuyorum. Yüksekten manzarayı seyrediyorum ve rahatlıyorum. Evet, bu yönden ikimiz aynıyız, dedim ve sonra sevgiyle baktık birbirimize. Bir şey sorabilir miyim? Tabii ki. Bugün senin için zor bir gün müydü? Tebessüm ettim ve kafamı salladım. İstersen benimle paylaşabilirsin. Bana arkadaşlarım iyi bir dinleyicisin diyorlar. Tamam, belki birazdan. Biz sessiz beklerken yağmur da ince ince öyle güzel yağıyordu ki üzüntümü daha fazla içimde tutamadım. Okulda her derste birinci olmak istiyorum ve kendimce elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Buna rağmen bir türlü başarılı olamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum çekirge, dedim. Çekirge biraz bekledi. Sana daha önce söylemiştim ben iyi bir anlatıcıyım diye. Bu nedenle merak etme, ilgiyle dinleyeceksin. Peki, tamam, o zaman başlıyorum. Karınca ile Ağustos böceğinin hikayesi. Benim çok sevdiğim bir hikaye bu. Ben arkadaşlarıma da anlatıyorum, ilgiyle dinliyorlar. İstersen anlatmaya başla. Girişi uzun tuttum, özür dilerim. İkimiz de gülüştük. İlkbahar ve yaz öyle güzelmiş ki bitkilerde ürünler çokmuş. Başaklar, buğday, ağaçlar meyve doluymuş. Ağustos böceği yemeği severmiş. Bir yaz boyu yemiş, içmiş, şarkı söyleyip dans etmiş. Yaz onun için şölen havasında geçiyormuş. Karınca ise ağaçtan topladığı meyvenin bir kısmını buzdolabına koyuyormuş. İki yapraktan birini dolabında saklıyormuş. Meyve kurutuyor, saklıyormuş. Bir gün pazarda karşılaşmışlar. Ağustos böceği öyle çok meyve sebze almış ki karıncanın dikkatini çekmiş. Sormuş Ağustos böceğine. Ne yapacaksın bu kadar çok sebze ve meyveyi? Akşam parti vereceğim, orada bir güzel şarkı söyleyeceğim. Karınca, sen de partime gel, hep birlikte eğleniriz, demiş. Aslında karınca partiye gitmek istememiş. Fakat Ağustos böceğinin şarkısını merak ediyormuş. Bu nedenle katılmış Ağustos böceğinin partisine.
Ağustos böceğinin masasında her şey çok fazlaymış. Karınca şaşırmış. Bir böcek ne kadar yiyebilir ki, olsa olsa iki böcek tabağı olsun. Karınca düşüncelerle yola koyulmuş. Ben olsam bir miktarını kış için saklarım, zorda kaldığım zaman beslenirim diyerek evine dönmüş. Güne iyi başlamak için erken yatsam iyi olacak. Yarın biraz daha fazla çalışmam lazım. Kış geldi gelecek demiş karınca. Ağustos böceği ise ne güzel bir partiydi. Yarın öğlene kadar uyurum. Sonra akşam bir parti daha versem iyi olacak demiş. Ertesi gün karınca ile çekirge tekrar karşılaşmışlar. Ağustos böceği, karınca ne çok çalışıyorsun? Bu kadar yiyeceği biriktirip ne yapacaksın? Boş ver, bize katıl ve tadını çıkar demiş. Karınca biraz düşünmüş. Sanırım Ağustos böceği doğru söylüyor. Uzun bir yaz tatilini hak ettim. Ben de bir parti versem iyi olur diye aklından geçirmiş. Ağustos böceği bu akşam bize gelin demiş. Sen şarkı söylersin ve biz dans ederiz demiş. Akşam parti olmuş, karıncanın masasına öyle çok yiyecek geliyormuş ki buzdolabı boşalmaya başlamış. Ertesi gün karınca uyanmış, buzdolabını açmış, bir de ne görsün. Yaz boyu depoladığı yiyecekler yarıya inmiş. Kışın nasıl besleneceğim? Elbette dinlenmek çok güzel ve tabii parti de verebilirim. Her şeyin bir zamanı var. Ben bu dengeyi unuttum. Üstelik bir canlı ihtiyacından fazla tüketmemeli. Düzenli çalıştığımda buzdolabım doluyordu. Her gün düzenli olarak çalışıyorum. Bazen az, bazen çok yiyecek buluyorum. Bir daha Ağustos böceği gibi tembellik etmek yok. Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Üstelik dinlenmek ve tatil için doğru zamanı yaratıyorum. Benim için başarı bu diye düşünmüş. O kış bütün canlılar için zor geçmiş. Ağustos böceği yaptığı hatanın farkına varmış. Karıncanın yanına gitmiş. Karınca, ben yaptığım hatanın farkına vardım. Lütfen bana yardım eder misin? Senin gibi çalışmakla dinlenmeyi dengelemek istiyorum. Çalışmam gerektiğinin farkına vardım. Yardım edersin değil mi? Demiş. Elbette önemli olan elinden gelenin en iyisini kendine inanarak yapman. Gerisi ise zamanı geldiğinde olur. Sen inandığın sürece her şey var olur demiş. Balkonuma gelen misafir çekirge bana bu güzel hikayeyi anlattı. Ben de sizlere anlatıyorum ki zor bir gün geçirdiğiniz zaman şunu düşünün. O gün için elimden gelenin en iyisini yaptım. Biliyorum zamanı geldiğinde çok daha iyisini yapabilirim. Bu nedenle denemekten ve çalışmaktan vazgeçme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.